O 92 yaşında ekonomileri batırabilecek bir güce sahip. Hem dünyanın sayılı zenginlerinden hem de hakkında en fazla olumsuz haber çıkan isimlerden biri. Pek çoğuna göre de darbelerin arkasındaki isim. Ona İngiliz bankalarını soyan adam deniyor. Çünkü Kara Çarşamba ekonomik krizinde sadece bir günde 1 milyar dolar kazandı. Karşınızda Macar asıllı iş adamı George Soros'un profili. George Soros 12 Ağustos 1930'da Macaristan Budapeşte'de dünyaya geldi. Ailesi Aşkenazi Yahudilerindendi. 1939'da Macaristan Naziler tarafından işgal edildi. Babası Tivadar Schwartz, Esperanto dilini kullanan bir yazardı. Babası Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'da esir düşmüştü. Soyadını Soros olarak değiştirerek esir kampından kaçmayı başardı. O dönemde yaşayan diğer Yahudiler gibi Soros ailesi için de zor günler başladı. Antiseminist hareket yükselişteydi. Bu yüzden sürekli adres değiştirmek zorunda kaldılar. 1944'te Almanya Macaristan'ı işgal etti. Bu dönemde George Soros 13 yaşındaydı. Daha o yaşta Yahudi Konseyi için çalışmaya başlamıştı. Bu yüzden durumu çok tehlikeliydi. Babası ailesi için sahte kimlikler düzenledi ve bu sayede hayatta kalmayı başardılar. 1945-1946 yıllarında savaş nedeniyle hiperenflasyon yaşanıyordu. O dönemde mücevher ve değerli taşların satışını yapmaya başladı. George Soros 1947'de İngiltere'ye göç etti. Oxford Üniversitesi'nde ekonomi üzerine eğitim aldı. Bu dönemde hayatını kazanmak için hamallık yapıyordu. Çalışırken ayağını kırınca bu işinden de oldu. Ekonomik durumu son derece kötüydü. Buna rağmen eğitimine devam etti. Okulu ona ileride hayatının temelinde olacak makroekonomiyi öğretti. Hocalarından biri Yahudi asıllı olan Karl Popper'dı. Düşünce biçimi olarak ondan çok etkilenmişti. İleride uygulayacağı açık toplum projesi konusunda ondan ilham aldı. 9 yıl İngiltere'de yaşadıktan sonra Amerika'ya göç etmeye karar verdi. Bu onun hayatının kırılma noktalarından biriydi. Çünkü finans dünyasında gerçek anlamda ilk adımını burada attı. Arbitraj işiyle ilgileniyordu. Yani bir hisse senedini ya da dövizi ucuza alarak eş zamanlı olarak pahalıya satıyordu. Ardından Wertheim şirketinde ekonomi analisti olarak çalıştı. Sonra ise Soros için Wall Street günleri başladı. Döviz spekülasyonu yapmayı çok iyi biliyordu. New York'ta uluslararası bir yatırım fonu kurdu. Bu fon 28 yıllık tarihinde dünyanın en yüksek performansa sahip yatırım fonu olarak tarihe geçti. Sahibi olduğu bu fonla büyük bir servete ulaştı. Kurduğu yatırım fonu hala 70'in üzerinde ülkede aktif bir şekilde çalışıyor. Genellikle de üniversiteli gençlere yönelik projeler fonlanıyor. Amerika'da yaşamaya başladıktan 6 yıl sonra vatandaşlık aldı. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla daha fazla tanınır hale geldi. O krizleri fırsata çevirmeyi çok iyi biliyordu. Sovyetler dağılınca en iyi bildiği şeyi yaptı. Bu tarihi olayla Doğu Avrupa ülkeleri Batı Avrupa'ya kıyasla fakirleşmişti. Ukrayna, Belarus, Polonya, Yugoslavya ve Romanya gibi ülkelere tek başına tüm zamanların en büyük yardımını yaptı. Yaptığı yardımlar Birleşmiş Milletler gibi büyük kuruluşların yardımından bile fazlaydı. Böylece adını duymayan kalmadı. Tanınırlıksa ona daha fazla servet getirdi. Ama asıl servetine 16 Eylül 1992'deki Kara Çarşamba ekonomik kriziyle ulaştı. Bu aslında Soros'un krizleri nasıl fırsata çevirdiğinin en büyük kanıtı ve hayatının dönüm noktasıydı. Kriz sırasında bir günde 1 milyar dolar kazandı. İngiliz bankaları krizde 3,4 milyar dolar zarar etmişti. Bu zararın üçte birine George Soros sebep oldu. Bu hamlesi ona sadece büyük bir servet getirmedi. Bu olayla Soros'a bir lakap takıldı. Ona artık İngiliz bankalarını soyan adam deniyordu. 3 evlilik yaptı. Önce Annelies Wischsack'la, 1983'te Susan Weber'le, 2013'te de Tamiko Bolton'la evlendi. Bu evliliklerden 5 çocuğu oldu. Soros'un kendisi gibi Yahudi olan son eşinin kendisinden 41 yaş küçük olması eleştirilmesine neden oldu. Soros şu anda aktif olarak çalışma hayatına devam ediyor. Soros Fund Management'ın başkanı. Bu şirket aynı zamanda Quantum Fonu grubunun baş yatırım danışmanı. Budapeşte'deki Central European Üniversitesi'nin ve Moskova'daki Uluslararası Bilim Vakfı'nın kurucusu. George Soros, New School of Social Research, Budapeşte Üniversitesi, Oxford Üniversitesi ve Yale Üniversitesi'nden fahri doktora aldı. 1995'te de Bologna Üniversitesi'nden açık toplum alanındaki çalışmaları nedeniyle üniversitenin en büyük onur unvanını kazandı. Soros dünyanın en zengin iş adamlarından biri. Mayıs 2020 itibarıyla yaklaşık 9 milyar dolar servete sahip olduğu düşünülüyor. Bugüne kadar açık toplum vakıflarına yaptığı bağışsa 32 milyar dolardan fazla. Ülkelere ve vakıflara yardımlarıyla ona hayırsever diyenler olsa da biz aynısını söyleyemeyeceğiz. Çünkü Soros bu yardımları o ülkelerin sosyopolitik sistemini kontrol altına almak için yaptı ve yapmaya devam ediyor. Şüphesiz gizli bir ajandaya sahip olan Soros yaptığı bir açıklamayla bu yöndeki iddiaların Rus propagandası olduğunu söylese de dünyanın her yerinde böyle süreçleri destekliyorum, şu anda Liberya'da yapıyoruz, Nepal'de de yapabiliriz diyerek yaptığı şeyi kabullenmişti. 2006'da da bir Rus radyosuna verdiği röportajda Gürcistan'daki Gül devrimini finanse ettiğini itiraf etmişti. Soros, Irak Savaşı başlamadan 2 hafta önce Türkiye'ye bir ziyarette bulunmuştu. Sabancı Üniversitesi'nde yaptığı konuşmada Türkiye'nin stratejik konumu nedeniyle en iyi ihracat ürünü ordusudur demişti. Bu sözleriyle eleştiri toplamıştı ve Türkiye'de uzun süre konuşulmuştu. George Soros'un kurduğu Açık Toplum Enstitüsü'nün Türkiye şubesi Eylül 2001'de kuruldu. Vakıflar kanalıyla Türkiye'de 2006'dan sonraki 5 yılda 8 milyon dolar harcandı. Soros harcamalarını genellikle bu proje uğruna yapıyor çünkü onun en büyük hayali Açık Toplum projesinin hayata geçirildiğini görmek. İşte bu nedenle George Bush'la arasının çok da iyi olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü Soros'a göre Bush'un kapitalist düşünceleri açık ekonomilerin adını dünya üzerinde karalıyor. Yine Soros'a göre Bush'un bu tavrı kendisinin organize ettiği sivil toplum örgütlerinin hareketlerini kısıtlıyor. George Soros hakkında en fazla kötü haber yapılan isimlerden biri. Nedeni ise neredeyse her ülkede darbelerin arkasındaki isim olması ve ayaklanmaları finanse etmesi. Sadece Gürcistan'daki Gül Devrimi'nde değil, Ukrayna'daki Turuncu Devrim ve Arap Baharı'nda da başroldeydi. Onun uzmanlık alanı sivil toplum yapılarını finanse ederek sivil darbeler yapmaktı. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'tan Macaristan Başbakanı Viktor Orban'a kadar aralarında Rusya, Polonya ve İngiltere liderlerinin de olduğu pek çok dünya lideri George Soros'u kitlesel halk hareketlerinin arkasında olmakla suçluyor. Hatta bu nedenle 2017'de Polonya'da protesto edilmişti. Amerika Birleşik Devletleri'ni sarsan siyahi George Floyd olaylarında da Soros'un parmağı olduğu iddia edilmişti. Hatta protestoları Soros'un örgütlediği söylenirken Floyd'un ölümünün sahte olduğunu ve Soros'un polisle gizlice anlaşarak bir oyun oynadığını düşünenler de vardı. Kimileri sivil ayaklanmalardaki finansal desteğine kesin gözüyle bakarken kimileri içinse tüm bunlar komplo teorisinden başka bir şey değil. Özellikle sosyal medyada Soros karşıtlığı has safhada. Twitter'da Soros karşıtı olumsuz tweet sayısı günde 500 bin civarında. Facebook'ta ise Soros hakkında yapılan olumsuz yorum sayısı sadece Mayıs ayında 68.746'yı buldu. 2018'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki göçmenleri örgütlediği yönündeki iddialar gündeme geldiğinde ise 38 bin olumsuz yorum ve gönderi almıştı. İnsanlar George Soros konusunda iki zıt görüşe sahip. Belli bir kesim onun yardımsever ve alçak gönüllü biri olduğunu düşünse de onun her adımını kendi çıkarları adına attığını ve anti-hümanist olduğunu düşünenlerin sayısı azımsanmayacak kadar fazla. Onun hakkında hiç şüphe olmayan gerçekse 30 yıldır finans çevrelerini en çok etkileyen kişi olma özelliğini hiç kaybetmemesi.